sılano tango e, önceki Salt gibi yine aynı tribünler var ama biz Türk olarak Deleş tercih ettik evet <laughs> Evet. Süpermen arabalarımız <laughs> <uzundu. gülüyor> Evet Süpermen motoru yakma orada şimdi. Bas! <laughs> <Yürü geliyorsun. gülüyor> <laughs> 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 evet e, silah gibi arabalar görüyoruz. Makineler çok sağlam arkadaşlar. Makineler çok kataları çok geniş, geniş katalı. Ben Furkan Olalı böyle motor görmedim. Bunda da silah, bayağı bir silah mevcut. Ee, araba çok yüklü miktarda mühimmat içeriyor. En eski Transporter 1 Yürü be <laughs>